Merhabalar. Domateslerim nihayet olgunlaştı. Şimdi toplama zamanı. Sizinle bu videoda domateslerimizi toplayacağız. Şimdi bunları yavaşça alalım. Bunlar da var ama henüz bunlar tam olgunlaşmadılar. Burada var bir tane. Burada var bir tane. Ve bu en büyükleri bu olsa gerek. Yukarılardakiler var ama henüz bunlar yeşil gördüğünüz gibi. Evet, bu da daha turuncu. Biraz daha zamanımız var. Bu domatesler de daha minik minik. Burada da beş altı tane var. Şuralarda. Şurada bir tane var. Yeşil henüz. Evet. Benim <clears throat> bu seneki ürünlerim bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Daha sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.